Bundan önce de farklı bir altyapı kullanıyorduk fakat e, çözemediğimiz bazı sorunlar oldu. Ticimax'ta bunların hepsini çözdük.
Coffee Crown iki bin üç yılında ilk faaliyetini geçti. Ülker bünyesindeydi. iki bin altı yılında aromalı kahveyi tüketicilerle buluşturarak yeni ve inovatif bir ürün çıkarttı. Bu süreçte e, hızla büyüyen Coffee Crown markası pazarda paylarını çok yükseltti. Tabii markaya yapılan pazarlama yatırımları, takımlara yapılan sponsorluklar markayı Türkiye'de çok bilinir bir duruma getirdi. iki bin yirmi yılında Beydağ Gıda bünyesine katılan Coffee Crown sadece bir arada grubu yapmaktan çıkıp tüm kahve portföyünü yapan bir kahve üreticisi ve markası haline geldi.
Bir marka olmak tabii ki kolay değil. Tüm markaların yaşadığı gibi bizim de yaşadığımız zorluklar illaki oluyor. Müşterilerimizden yoğun istekler alıyorduk. Yani mesela biz sizin tahinli kahvenizi çok sevdik ama bulamıyoruz şu an diye. Müşterilerin rahatlıkla tüm Coffee Crown ürünlerine ulaşmasını sağlamak amacıyla e-ticaret sitesi açmaya karar verdik. Bu süreçte e-ticaret altyapısı araştırmalarına başladık ve Ticimax'ta yollarımız kesişti. Bundan önce de farklı bir altyapı kullanıyorduk fakat çözemediğimiz bazı sorunlar oldu. Ticimax'ta bunların hepsini çözdük. Tamamen bize bir özgürlük alanı sağladı. Dilediğimiz gibi çalışabiliyoruz. Ödemeleri istediğimiz bankadan alabiliyoruz.
Coffee Crown e-ticaret hayatına geçtiğimiz zaman bazı aksaklıklar yaşadık. Daha önce farklı altyapılarla çalışmaktaydık. Fakat bunlar yeterli gelmedi. Biz pazar araştırması yaptık. Ticimax'la tanıştık. Referanslarına baktık. Güvenilir, e, hızlı ve çözüm odaklı bir firma olduğunu gördük. Sürecimizi Ticimax'la devam ettiriyoruz. Ticimax'la tanıştıktan sonra hızın ve çözüm odağının ne olduğunu görmüş olduk. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ticimax'ı tercih etmemizdeki sebepler güçlü referans kaynağı, sektördeki bilinirliği, onun yanı sıra bizim karmaşık bir üretim yapımız var. Birden fazla entegrasyona çalışmamız gerekiyor. Bu entegrasyonların arasındaki uyumu Ticimax'ta rahatlıkla sağladık. Kargo entegrasyonları, E R P entegrasyonları, tasarımdaki kolaylık Ticimax seçmemizdeki etkenler oldu. Ticimax'ın markamıza sağladığı diğer en önemli bizim gözümüzde yararlardan native bir mobil uygulamaya sahip olmamız olacak. Çok yakında bu uygulamayı Ticimax'la beraber çıkartmış olacağız. Müşterilere daha iyi bir deneyim sunmak için indirmelerini bekliyor olacağız. Ticimax'ın işi e-ticaretin geleceği.